Bunlar Zeki'nin kaynatası, bizim Erol abimiz. Bu da Şeref abi. Tamam mı? Yıllarca öküz möküz birleştirmişiz. Tamam mı?
Evet.
Kayınlıklarda çok cevap çubuğu kesmiş değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi de kaşar kesiyoruz.
Kes bakalım kaşarı.
Bakalım nasıl çıkacak.
Nasıl çıkar? İnşallah iyi çıkar.
Bismillah.
Meşhur kaşarımızı doğruyoruz. Sen kaç kilo kaşar götürdün?
25 kilo var.
25 kilo. Büyük devasa.
Ha, yok, daha fazla. Belki daha fazla.
Ha, gravyer götürmüşsün.
Ama adam kazıkladı.
Şeref abi yardım et. Kesmiyor.
Sen bırak şimdi, ben devam edeyim.
Oh, güzel çıktı oğlum. Bir tut bakalım buraya. Güzel sapsarı. Bismillah. Bismillah. Nasıl?
Güzel var.
Güzel. Tadı da güzel. Kaç yıllık?
Aşağı yukarı bir buçuk. Kars'ındır. Bunlar ben özel olarak seçtirip depolardan aldım. Ha, hatalı bir şey çıktığı zaman da geri iadesini yapıyoruz.
Ne kadar uzun süreli kalırsa
Evet. Yani çok uzun süreli, kaşarın uzun süreli kalması iyi değil. Yani kaşar bir yıl, 2 yıl, 2 yıldan sonraki kaşar kendini yemeye başlar. Yani hangi mandıracı olursa olsun doğrusunu söylerse olur.
güzel.
Ama bazısı ben 5 yıllıktır, bilmem 20 yıllıktır. O kendini yer kaşar. Başka bir şey yok.
Gideceksin filmleyeceksin. Atacaksın gideceksin.
Bu tekerin yani kilosu toplam ne oluyor? En az 15 kilo gelir mi?
Aşağı yukarı 15 kilo falan. Yok, 12,5 kilo falan gelir.
Yok, fiyatını sormuyorum.
12, 12,5 kilo yani o aralarda gelir.
12,5 kilo.
İyi bir kaşar zaten o aralarda gelir. İyi güzel kurulmuş bir kaşar 12 kilo, 12,5 o aralarda gelir. Ama yaş kaşar olursa 14, 15 kiloyu bulur.
Güzel. Kardeş, Allah işini rast getirsin. Çok güzel. Kalite mükemmel.
Tamam.